Pandemide rakamlar büyüdükçe bağışıklık meselesi hemen ön plana çıkmaya devam ediyor. Doğal olarak da en ön plandaki konumuz tabii ki aşılar. Aşılarla da ilgili iyi haberler geliyor. Birkaç gündür televizyonlarda hem Çin'de geliştirilen Çinli Sinovac firmasının geliştirdiği aşının artık neredeyse piyasaya verilmek üzere olduğunu öğrendik. Hem de çalışmasına bir hafta kadar ara veren Oxford aşısının çalışmalarının yeniden başladığını fark ettik. Kısacası aşıda iyi haberler var ama elle gelen öğün olmaz, o da vaktinde gelmez. Biz öncelikle kendi bağışıklığımızı evimizde, iş yerimizde nasıl daha kolay güçlendirebiliriz onu araştırmalıyız. Tabii bunu araştırırken de yine aklımıza hemencecik C vitamini mi alayım, D vitamini mi alayım, acaba Sambucus nigra yani kara mürver mi kullanayım yoksa Pelargonium sidoides mi ya da başka bir doğal destek mi kullanayım soruları geliyor. Ama yine bu desteklerin çoğuna ulaşmak hem ekonomik olarak hem de pozisyon olarak çok kolay değil. İşte o nedenle evimizdeki bağışıklık önlemleri bence biraz daha öne çıkarılmalı bugünlerde. O bağışıklık önlemlerinin en başına da baharatlar oturtulmalı. Baharatlar oturtulacaksa da aklımıza hemen ve anında o bizim dörtlü mucize yani dörtlü karışım meselesi gelmeli. Yani yoğurda eklenen zerdeçal, zencefil, keten tohumu ve üzüm çekirdeği, siyah üzüm çekirdeği, bunların nasıl kullanılacağını biraz sonra yine söyleyeceğim. Ama gelen bilgiler gösteriyor ki bugünlerde bu dörtlü karışımın sağlayacağı bağışıklık desteğini daha da fazla arttırabilmek için içine başka şeyler, özellikle de ve mutlaka ama mutlaka bugünlerde koronaya karşı genel bağışıklığı güçlendirmek için çörek otu eklemenin faydalı olduğu yönünde. Yani siz bir çay kaşığı zencefil, bir çay kaşığı toz yeni öğütülmüş zerdeçal, bir çay kaşığı yeni öğütülmüş siyah üzüm çekirdeği ve bir çay kaşığı yeni öğütülmüş keten tohumunu yoğurda eklerken ve üzerine 2 çay kaşığı kadar zeytinyağı, çeyrek çay kaşığı kadar karabiber eklerken üzerine lütfen bugünlerde daha güçlü bir bağışıklık için bir tatlı kaşığı kadar çörek otu eklemeyi ihmal etmeyin. Hatta yarım veya bir çay kaşığı kadar iyice öğütülmüş taze karanfil eklemeyi de ihmal etmeyin. Bu ikilinin özellikle bugünlerde çok daha fazla güçlü bir bağışıklık desteği sağlayacağından da hiç kuşku duymayın. Bu bağışıklık destekleri konusunda, antioksidan aktiviteler konusunda çörek otu ile ilgili son zamanlarda çok fazla bilgi birikimi var.
Çörek otunun yağını değil kendisini kullanın. Ya taze öğütün ya da olduğu gibi söylediğim şekilde yoğurdunuza diğer dörtlü karışım, beşli karışımla beraber eklemeye gayret edin. Bu karışımı safra kesesi taşı olanlar, böbrek taşı olanlar kullanmaması lazım. Bu karışım hamilelerin, emzirenlerin kullanmamalarında fayda var. Bu karışımı bana göre 8-10 yaşından küçük çocuklara vermeyin. Bu karışımı midenizin rahatsız olması durumunda her gün değil, gün aşırı, haftadaki, haftada 3 tüketebileceğinizi bir kenara not edin. Bu karışımı sabah mı, öğlen mi, akşam mı tüketeceğinizse tamamen sizin keyfinize, isteğinize, ağzınızın tadına kalmış bir durum. Yemeklerin önü sonu bir şey yok. İçinde yoğurt var zaten. Ara öğün olarak bile tüketebilirsiniz. Hepinize sağlıklı, güçlü bir bağışıklık sistemi diliyorum.